Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar Honor of Kings'ten. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Sağ olun arkadaşlar, ben de iyiyim. Arkadaşlar Honor of Kings için yeni sezon başladı. Yeni sezon başladı, bayağı oldu ben Garo'nun falan videolarını çektim ama en azından bu şekilde can çektiğimizde biraz hani yeni gelen şeyler hakkında konuşalım. Yeni sezona biraz bakalım. Bu sezonda nasıl yükseliriz, neler yeni, neler var, neler yok, onları bir göz gezdirelim. Yani bu şekilde bir başlangıç yapmış olalım arkadaşlar. Çünkü bu sezonda hani biraz ödülleri fazla, güzel güzel ödüller veriyorlar. Hani hem bunları bir inceleyeceğiz, hem bunların bir faydalarına bakacağız. Hem de arkadaşlar o şekilde yolumuza devam etmiş olacağız. Ben şöyle şuradan bir şey bakıyorum diğer cihazdan. Onu bir bakmam lazım. Bu arada arkadaşlar hakkınızı helal edin. Biraz bekleteceğim size. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim bu Honor of Kings'te şey geldi. Grup sistemi artık klan sistemi var. Bu arada açık katılım ödülleri bunlar neymiş? Ha, şu anda şey turnuvalar düzenliyor arkadaşlar. Onlara ben bir taraftan katıldım. Onları da almış oldum. Ben size klanlarla ilgili biraz bilgi vereceğim. Şimdi klanlara katılmak için şurada bir etkinlik var. Öncelikle şöyle yeni sezonda bir etkinliklere bakalım arkadaşlar. Etkinliklerden önce Capoeira etkinliği var. Buna her gün gidip buradan katılıyorsunuz ve ücretsiz kostümünüzü buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ödül almak için giriş yap diyor mesela. Biz giriş yap diyelim. Double tamamlayacağız. Tamam. Bu şekilde tamamlıyor arkadaşlar. Hepsini tamamladığımızda bize ücretsiz olarak verecek bize. Capoeira Mayane. Geri diyelim. SNK kostüm var arkadaşlar. SNK kostümünde bu şekilde kuponla çağırabiliyorsunuz. Onu zaten yani kupon olarak yapabilirsiniz. Bir de ücretsiz vermişler zaten. Bu zaten oynayanlarınız biliyor. Bir taraftan ücretsiz olarak da 14 ve 16'sındaki katılımlarda ücretsiz olarak SNK kostümü yani SNK Hero'su verilmişti. Onu zaten alanlarınız olmuştu. Güle güle kullanın şimdi arkadaşlar. Ejder yumurtası muhafızı var şu anda. Bu etkinlikte ise devam ediyor şu an. Mesela buradan besli bu görevleri yaparak buradan et parçası yani but alıyorsunuz ve buradan canavarı besliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size en son hediye düşürüyor ve hediye de en son bu görevleri yapıp bitirdiğinizde buradan bu kostümlerden bir tanesini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Li Bai'nin Van Helsing'i var. Shoyo'nun Kızıl İşkencesi var. Kaya'nın Gülden Tat var. Fuya'nın Karantinası var. Zaten şimdi biraz sonra hero'ları inceleyeceğiz. Hero'ları bu dönem, yani bu sezon içinde hangi hero'ları kullanırsak yükselebiliriz. Hangi hero'lar bize yeni sezonda daha çok avantaj sağlar. Meta'da hangi hero'larımız var? Biraz onları da hakkında konuşacağız arkadaşlar birazdan. İlk bakış var. İlk bakış bu sezonun genel bir ilk bakış arkadaşlar. Bu sezonun bunları düzenlediğinizde şuradan size efekti veriyor arkadaşlar. Efekti de alabiliyorsunuz buradan. Ama şuradaki bu görevleri yapmanız gerekiyor öncelikle. Yeni seviye başarı sistemi var. Marco Polo kostümü geldi. Bir dakika, o geldi mi bakalım.
Toplam 4 gün giriş yap. Bu görevleri bu şekilde tamamladığınızda arkadaşlar size yeni bir ekip kostüm geliyor. Yani şu an Marco Polo'nun kostümü geliyor. Ona da bakarsınız. Bu şekilde bunlara bakarsınız arkadaşlar. Buraya kadar ben size bunları anlatmış olayım. Davet ödülleri var. Onlar halen daha devam ediyor bu arada. Mesela buradan tam 10 arkadaşınızı çağırırsanız size Wukong'a kadar Dun, Wukong, Arli, Gan ve Mo ve Chanyan'ın bedava olarak size verecek arkadaşlar. Bunun haricinde devam edelim buradan. Honor of Kings Saintia işbirlikçileri paketi var. Bu tabi bu özel kostümü, yani Mozi'nin kostümünü size bir günde deneme fırsatı veriyor. Tabi 30 akrep, altın akrep karşılığında altın akrep jeton diyelim bunlara. Bunu bakarsa Hades dileği var. Burada yeni kostümlerimizden bir tanesi var arkadaşlar. Hades var. Saint Seiya görünüş ve efektler var. Aslında bu kostüm falan çok güzel arkadaşlar.
Ben hayatın başlangıcı ve sonuyum.
Oo. Aslında bayağı da güzelmiş arkadaşlar. Efsanevi Kaiser kostümü arkadaşlar bu. Kaiser'in Hades kostümü olacak. Tabi bunu alabilmek için kuponla çekilişe girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kuponlarınız olmazsa kuponla çekilişe yapmanız gerekiyor. Aslında şey güzelmiş. Yeni ay ziyafeti var. Bunu zaten yakıt alarak pişirdiğinizde buradan, yani görevleri yaptıktan sonra şuradan size bu kostümü de ücretsiz olarak veriyor bu sezon. Bu sezon geçen sezondan kalma ama yeni etkinlik şu an için devam ediyor. 2011 saati kaldı. Ben aslında bitirsem mi diye düşünüyorum. Dördüncüye daha geçemedik. Burada ne diyor bize? 5 kere arkadaş geçir. Bunları yaptığımız arkadaşlar şey yapacağız. Ben bu kostümü alabilirim. Buna da bakarız. Şimdi hediyeler kısmına bakalım. Şimdi popüler Endless Love Consortium ile Endless Love Xianyun'un kostümleri geldi. Bunlar hani bizim League of Legends'tan falan aşina olduğumuz Xayah ve Rakan vardı bilirsiniz. Bunlar bu şekilde birlik çift olarak savaşan hero'lar. Yani savaşabilirler. Ve bunların kostümleri geldi arkadaşlar. Onun bakalım burada başka kimler var? Xianyun'un ve Sonsuz Aşk'ın ve Consortium'un Sonsuz Aşk kostümleri var. Aslında kostümler güzel duruyor arkadaşlar.
İşte bir rüyanın daha sonuna geldik.
Şöyle bakalım biraz demolarına. Yani çift olarak, sevgili olarak girebilenler varsa şayet çok güzel oluyor o zaman.
Asla başa dönmek yok.
Bunu özellikle şeyde League of Legends'ta şeyde yaparlardı. Xayah ve Rakan'la yaparlardı. Xayah ve Rakan'la bir araya geldiği zaman da bir dans ederlerdi. Belki de bu kostümlerde bu efekt vardır. Ben de kostümlere şu an sahip olmadığım için bunun hakkında bir şey diyemiyorum size. Ama kostümler varsa hani şayet onlara özel yine efektler olabilir. Dans efekti olabilir ki yoksa bile oyunun ben bunu koymasını çok çok isterim. Bu tür hani özel kostümlerin özel şeyleri vardır her zaman. Olursa da çok çok güzel olur diyelim. Şimdi kostüm indirimleri var. Çekilişler arkadaşlar devam ediyor. Şimdi buradan verdiğinizde mesela ben %10 indirim kazandım. Bu ilk çekiliş ücretsiz bunun. Sonra buradan size bu beyzbol sezonu Mulan kostümünü size indirim bir şekilde veriyor arkadaşlar. Ya Yağmur Yağsın var.
Yağmur getiren kostüm var burada. Corning'in. Ama yani tabii dediğim gibi burada yine çekiliş yapmanız gerekiyor. Çekiliş alabiliyorsunuz bunları. Şimdi arkadaşlar Hurricane başlangıcı. Yani bu aslında tüm kahraman denemeleri için geçer. Yeni kahramanlar deneme vermiyor ama eski kahramanların ilk oyunun başladıkları kahramanların hepsi deneme veriyor arkadaşlar size. Mesela ben bugün giriş yaptım. Bugün bir denemeyi aldım. Yarın 7 deneme verecek bana. Yine 7 deneme daha verecek ve 4. gün bana şey verecek. 4 gün boyunca giriş yaptım. Bir tane epic kostümü bir maç boyunca deneyebilme fırsatı verecek bana. O da artık size kalmış. Gizemli kostüm kutusu premium ödüle yaklaştın diyor. Açılacak gizemli kutuyu seçin burada. Bununla ilgili etkinlikte bakalım ne var. Şöyle bir seçim yapalım arkadaşlar. Hop. Şimdi ben bunları bu şekilde açıp açıp onaylarsam burada 375 kesecek ve benden şey yapacak arkadaşlar. Ben bunu geçiyorum. Tabii ki yapmayacağım. Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Onayla dersem 375 kupon kesecek benden ve bu onları açacak. Ama şu an için benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Yani çok fazla ama kostüm alanlar için 375 lira kuponla bunu açabilirsiniz. Şimdi 10 jeton satın al, 100 jeton satın al, 3600 jeton satın al şeklinde şu an satın alma kampanyaları var ve size bunun karşılığında sizlere satın aldığınızda bunları veriyor. 1200 X point veriyor. Birini seçmek için bu şekilde devam etmenizi istiyor arkadaşlar. Bunlar tabii size kalmış olan şeyler. Bu kostümlerin bir de deneme sistemleri, pardon, Sanyu'nun Consortium'un iki Sanyu ve Konsortium zaten biliyorsunuz yani çift kostümler olarak geldi. Bunları aldığınızda bunları deneme olarak da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde gelebiliyorsunuz. Sanyu kullanarak karşılaşma kazan. Bu şekilde bu ödülleri de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada çok karıştırmıyorum. Kafanızı karışmasın diye. Bunlar zaten sezon içinde görevler çok açıklayıcı olduğu için çok net bir şekilde bariz belli oluyor. Şimdi biz gelelim klan işine. Arkadaşlar burada klan lideri ol etkinliği var. Bu etkinlikte şimdi size belli bir takas etme puanı toplattırıyor. Arkadaşlık puanı toplattırıyor size. Bunların karşılığında sizin bunun karşılığında size bir tane anahtar veriyor. Bundan klan kurabiliyorsunuz. Ya da bunun karşılığında gerekli miktar 30 tane yani şey mesela 200 cevher alabiliyorsunuz. 30 arkadaşlık puanı karşılığında. Ya da gül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size şey olsun. Toplamak için de burada görevleri var. Mesela arkadaş ekle görevi var. Usta kademesine ulaş var. Her gün giriş yap var. Günlük karşılaşma al var. Altın kademesine ulaş var. Bunlarla da oyunuza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada en önemli şeylerden birisi sezon kostümü arkadaşlar. Kader Aranası 1.10 kostümü geldi buraya. Geri geldi şu anda. O şu an 50 tane karşılaşma yapana bedava verilecek arkadaşlar. Tabii bu ne zamana kadar? 14 Haziran'a kadar. 50 karşılaşma yaptığınızda, 50 dereceli karşılaşma oynadığınızda size bu kostüm bedava verecekler. Her gün de giriş yaptığınız zaman da buradan size arkanalar geliyor. Ve ben arkanın içini biraz sonra size göstereceğim arkadaşlar. Şu an sonsuz aşk var.
Bunlar yine biliyorsunuz bizim konsortiyuyla Xianyu'nun bunlara sahip olduğunuzda burada size ödüllerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. 200 arkana 200 elmas şeklinde. Arkana puanı pardon. Kancebere ödüller almak için bir kancebere ve sonsuz arbede karşılaşması oyna. Bunlar yeni modlar arkadaşlar. Bu modları da seçerek oynayabilirsiniz. Ödüller için takip etme kısmı var. Instagram'ı takip edin. Discord'a katılabilirsiniz buradan ve bunlar karşında size gül olarak veriyor arkadaşlar. Ödüller için bağlama var. Bunlar hesap bağlıyorsunuz. Ben şu an bağlı olduğu için yine bağlı gösteriyor ama yine bunu tekrar bağladığımızda bu ödülleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni sezonda puanlar kazan. Bunu her gün yeni sezonda puanlar kazan kısmına geldiğinizde her gün giriş yaptığınızda 17 ve 23 Nisan'da size her gün bir karşılaşma kartı verecek. O da sıralama çift yıldız kartı. Kazandığınızda derece bir karşılaşma kazandığında ya da ekstra bir yıldız alırsın diyor. Usta kademesinde veya üzeri geçerli değildir. Aynı anda en fazla 10 yıldızı sahip olabilirsin. Bu yüzden yıldızların kullanmayı unutma diyor. Tamam. Yeni sezon kahraman deneme sınırı Garo geldi arkadaşlar. Veyno geldi bir de. Onu da bakacağız. Onları da inceleyeceğiz birazdan. Şöyle bu sezon içinde ben size şeyi söylememiştim. Geçen zaman videoyu çektiğimizde. Şimdi hazırlık kısmına girdiğinizde herhangi bir hero için arkana dizilimleri var. Mesela ben daha çok hani hangi hero'yu kullanıyorsam onun arkana dizilimlerini yapıyorum. Arkanalara geldiğinizde buradan arkana sınıfına giriyorsunuz ve bu arkanaları dizdiğinizde yükseltmeniz gerekiyor. Tabii bu her hero için farklı farklı olur. Oynama tarzına göre düzenlenir genel olarak. Ama arkana puanlarınız hep şuradadır. Arkana ayrıcalık kartı ekle. Bu üst seviye arkana ayrıcalığı geri dönen şey. Oyuna özel, arkana, oynanışa özel arkana ayrıcalığı, arkana deneme ayrıcalığı. 3 seviye arkana ayrıcalığını kullanıyorsunuz ve bu savaşta kullanılan tüm düşük seviye arkana seviye yükseltecek diyor. Bu şekilde arkadaşlar bunları yapabiliyorsunuz. Kartın gelen ilaveyi göster. Tamam. Hoyi, önerilen dizilimler. Bu şekilde arkadaşlar yani <clears throat> arkana ayrıcalık kartı size arkanızda ekstradan güçler bindirebiliyor ama burada en önemli şey burada arkanları yükseltmekten geçiyor tabii ki. Mesela arkana yükseltmek için belli puan istiyor. Benim şu an parçam, arkana parçam 2985 parçam var ve bu parçalarla arkanalarınızı yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar ki her hero'nun arkana dizilimi farklıdır. Ya da siz de kendinize göre taktikler ve stratejiler oluşturabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama daha çok bu konularla hiç abi biz uğraşmayalım. Hani biz bunlar çok, bunlar benim kafamı yoruyor. Yani dediğim gibi bunlar biraz da profesyonel oyunculara yönelik işler. Ben böyle hani bilinen yoldan gitmek istiyorum derseniz şuna önerilerine basın arkadaşlar. Önerilerinde pro var, güncel var. Buradan hangisini seçersiniz? Mesela benim şu an kullandığım bu. Buradan bunu seçersiniz. Yani en çok kullanılan mesela 1200 karşılaşma kazanmış adam. %75 oranında karşılaşmayı kazanmış. Bununla, bu arkanayla. Yani o kişi ya da kişiler. Kullan diyorsunuz arkadaşlar. Bu buraya geçiyor. Şimdi ben dizilimi bozmayacağım. Şu an için iyi.
Şimdi dükkana gidelim arkadaşlar. Dükkanda yeni sezonu değil mi? Konsortuyla sonsuz aşk var. Konsortuyla Sen Şayan Yun'un. Bunu arkadaşlar şu an alabiliyorsunuz. Bunlar gerekli çekilişe katılıp da buradan alabilirsiniz. Kahramanlar sıralamamız devam ediyor. Eğer kuponlarınız var arkadaşlar, kupon indirimini uygulayabiliyorsunuz bunlar. Şu an benim bir tane 50 kuponum var herhalde sanırım. O kupon indirimini uygulamaya çalışıyor ama bu şurası dükkandaki durumda bu. Buradan artık istediğiniz hero'yu alırsınız. Biz parça dükkanına gidelim. Parça dükkanı arkadaşlar genelde insanlar, oyuncularımız şunu unutuyorlar. Takas et kısmına geldiğinizde burada ikili takas sistemi var. Ben 125 şu anda kostüm parçam var. Buradan 28 kostümü herhangi bir tanesini alabilirim ama şu an için ben ihtiyacım yok, almayacağım. Takas et kısmına geldiğinizde bu bina bilginiz olsun. Ve burada 39 yani siyah olan parça, kahraman parçasıyla da 58'e ulaştığınızda bir tane hero takaslayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Hediyeler kısmına bakalım. Bu dönem çok fazla bir şey yok herhalde zaten. Seçkin bilet paketi var. Başka bir şey var mı? Seçkin onur bileti paketi var. Seçkin bilet paketi, lüks paket var. Onun haricinde başka bir şey yok. Arkadaş isteği gelmiş buna ama sondan gelmiş. Kabul edelim bakalım. Bu arada yakınlık var. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Arkadaşlar da. Şu an neyse ben konumla ilgili çok fazla bir şey yapmayacağım. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle şurada şey kısmı var. Şimdi klanlar kısmı geldi buraya. Takım lobisi var. Takım lobisini şuraya bastığınızda burada klanlar çıkması. Klanım nerede ya? Takım lobisi hızlı katılıyor. Ben takıma girmek istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ufak bir hata oldu sanırım. Heh. Şu kısma geldiğinizde arkadaşlar burada sizin klanlarınız çıkıyor. Ben TR Şahinleri, Türk Şahinleri adında bir klanımı kurdum ben yine buraya. Buradan klanınıza gidip duyuru metnini yazabilirsiniz. Klanınıza bakabilirsiniz. Klanlarla ilgili bilgiyi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya giriyorsunuz. Buradan gerekli şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi birlikte oynayalım diyor ama ben şu an için oynamak istemiyorum. Ben şu anda şey yapıyorum arkadaşlar. Dur bakalım. Azerbaycan video çekiyorum yazayım ben. Şu an video çekiyorum. Şimdi klanlar işi var değil mi arkadaşlar? Klanlar işine bakalım. Davet kısmında bundan davetleri var ama ben şu an oraya bakmayacağım. Burada klan kısmı var. Klan kısmına geldik. Klana buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan yönet diyorsunuz. Klanınızın ayarları var burada. Bunları seçebiliyorsunuz. Ben geçen gün misafire gittim Manisa'daydım. Oradan yaptım arkadaşlar. Fark etmez o. Yani sen konumu da değiştirebilirsiniz. Buradan kişileri çekebilirsiniz. Davet et kısmıyla davet edebilirsiniz. Davet ettiğinizde de buradan hangi kanallara göndereceğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an buraya İstanbul'u falan da koymayı düşünüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bunları da koyalım arkadaşlar. Klan kısmı da böyle.
Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şimdi bu sezon şeylere bakacağız. Bu sezon abi biz neyle yükseliriz? Bu sezon biz hangi hero'larla yükseliriz? Şimdi Garo Heino daha yeni geldi. Orta koridorda Heino geldi. Ben Heino diyorum.
Soğuk ve duygusuz olmanın neresi kötü?
Heino geldi. Yeni büyücümüz. Büyücünün oynanışı biraz farklı. Bunu ben diğer videoda inceleyeceğim. Heino'yla Garo, Heino'yu inceleyeceğiz. Garo'yu inceleyeceğiz. Onun haricinde bu sezon abi hangi hero'ları kullanabiliriz? Meta'da hangi hero'lar var dersiniz. Ormancılıkta size önerebileceğim hero Prince of Landing. Bunu önerebilirim. Ormancılık konusunda gayet iyi işler çıkarıyor bu dönem. Oynayanların da çok çok memnun kaldığı bir hero. Butterfly kullanabilirsiniz. Ying daha çok kullanıyorlar ki uçabildiği için, yani uçuyor kaçıyor falan ya. O yüzden de Ying kullanıyorlar. Bu üç hero'yu da ormanda iyi şekilde kullanırsınız. Orta koridorda ben Heino kullanıyorum şu anda. Heino'nun kendi dizimlerini kullanıyorum.
Soğuk ve duygusuz olmanın.
Arkanalarını dizdim. Milady kullanabilirsiniz. Ben Milady ve Heino'yu şu an için orta koridorda çok beğeniyorum. Ama tabii şayet ki sizler hani kendi oynanışınıza göre aslında üçüncü metada şu anda Angela, Heino ve Milady. Üçü beraber şu anda orta koridorun gerçekten kralı diyebiliriz. Çatışma koridoru ise biraz karışık arkadaşlar. Çatışma koridorunda daha çok oyuncunun biraz da becerilerine göre çok etkiliyor. Mesela bazen Biron bir iş yapmadığı dönem oluyor ama Lubu şu anda benim görebildiğim kadarıyla hani burada en çok gidenler Dun, ki ben en çok Dun kullanıyorum çatışma koridorunda Dun. Tachibana birkaç defa oynadım ama çok fazla oynamadım. Ortak bizim o çatışma koridoruna en çok gidenlerden en ana hero Wuyan. Arkadaşlar Wuyan'ı tek geçerim. Wuyan hem size direnir hem tank olarak kullanabilirsiniz maçın sonunda. Ben size şöyle sayayım. Çatışma koridoru Wuyan, Dun, Lian Po'yu da oynayanlar için gerçekten muazzam bir hero o çatışma koridoru için. Ama Biron'un yetenek sistemi biraz farklı. Biron zor bir hero. Biron'u pek sayan da Biron hani bir şey gelmez. Lix'in de öyle. Mesela Lix'in biraz şey gibi, suikastçıya benziyor. Evet, hasar konusunda da çok kırılgan bir hero. Hasar konusuna gelince de çok bazen zayıf kaldığı durumlar oluyor. O yüzden Lix'in şu an için oynamayı bilenler için çok önerdiğim bir hero ama oynamayı bilmeyen, ben şu an için başlangıç seviyesinde olan oyuncular için önerebileceğim hero'lar Wuyan, Dun olabilir. Dun'un biraz da oynanışı biraz farklı. Dun, Wuyan ve Arthur arkadaşlar. Lian Po'yu da yanına ekleyebiliriz. Orta koridor zaten saymıştım. Kasma koridoruna gelince, kasma koridorunda biraz oyuncuların ADC yani durumları şöyle söyleyeyim ben size. Oyuncunun tamamıyla kendi yeteneğine ve sevgisine bağlı. Yani daha doğrusu sevdiği hero'lara bağlı. Ama buranın metası da şöyle şunlardan oluşuyor. Hou Yi, Huang Zhong, Luban, Garo. Garo zaten daha yeni geldi. Ve Shuyu'dan oluşuyor. Lady Sun ve Consortio da daha sonra geliyor. Ama Fang'la oynayanlar da iyi işler yapıyorlar arkadaşlar ama ben size önerebileceğim hero Hou Yi.
Luban iyi kasarsınız. Shou'yu uzaktan oynamanız gerekiyor ama uzaktan böyle şey çok iyi nişan almanız gerekiyor ama çok iyi nişan alırsanız da çok güzel işler çıkarırsınız gibime geliyor arkadaşlar. Ormancılıkta saymıştım. Ormancılıkta Butterfly, Ying ve Prince of Landing. Tabii dediğim gibi Nakuro falan da kullananlar var ama çok fazla onları başarı sağlayan olmuyor ama isterseniz de kullanırsınız arkadaşlar. Bunlar sizin tamamıyla sizin zevkinize kalmış diyelim. Tank hero'su dediğimiz artık tanklara geçtik. Zhang Fei en çok kullananlar arasında şu anda. Bunun haricinde bir bakayım arkadaşlar. Chayan var. Chayan'ı çok kullanıyorlar. Chayan'da Zhang Fei, Chayan, Zhuangzi. Zhuangzi'yi de kullanabilirsiniz. Zhuangzi'yi düzgün bir şekilde dizilim yaparsanız dengeli şekilde tank konularında size çok şey olacaktır. Mozi. Mozi de kullanılıyor. Bu dönemin en çok hero'larından biri yani şu an için böyle şey. Lushen. Lushen çok aşırı derecede tankta kullanılıyor. Lushen, Lian Po. Ben size böyle söyleyeyim. Lushen, Lian Po, Chayan ve Ming. Ming çok fazla görmedim ama Ming de sayabiliriz arkadaşlar. Gerisi tamamen sizin oyunculuğunuza kalmış diyelim. Dizilimleri nasıl yapacaksınız oyun içinde? Oyun içinde şöyle söyleyeyim size. Hazırlıklar kısmına girip pardon, envanter kısmına girmeyelim. Hazırlıklar kısmına girip şeye bakalım. Önerilen değil de şöyle şuraya tıklayayım ben. Evet, biraz ekipmanlar hakkında konuşalım arkadaşlar. Bu dönem ekipmanlarla ilgili şöyle bir durum var. Ekipmanlar tamamen sizin oynanışınıza göre, oyun içinde karşı tarafın ekipman dizişine göre dizmeniz gerekiyor. Peki abi nasıl yapacağız? Hani nasıl olacak diyorsanız da şayet karşı tarafa gelen hero'nun ekipman dizilimini bilmeniz gerekiyor. Tabii ekipmanların bu konu çok iyi anlamanız gerekiyor. Ya süper derecede hiçbir şey, yani ben bile süper yıllardan beri Arena of Valor oynamışımdır, Mobile Legends oynamışımdır, League of Legends oynamışımdır ama hani süper derece ekipmanlardan anlamam. Ya anladığım zaman hani anlıyorsun, tam öğrendim diyorsun ya da bir şey oluyor. Yeni güncelleme gibi tık, yani tık arada kalıyor. O yüzden dolayı hani size şunu söyleyemiyorum, hani sadece size söyleyebildiğim tek şey karşı taraf ekipman dizmeniz ya da hiçbir şey abi anlamıyoruz dediyseniz önerilen ekipmanları kullanmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Gerisinde çok da fazla şey yapmanıza gerek yok. Büyü, gezme, savunma. Zaten bu ekipman konusuna gelince ben zaten size şeyde söylemiştim. Ne o? Önerilen ekipmanları kullanmanız sizin için çok çok daha faydalı olacak arkadaşlar. Zaten yeni sezonla ilgili hani bir şöyle bir hero'lara baktık. Oyun gidişatına baktık, dizilimlere baktık.
Onun haricinde benim size söylemem gereken klanları söyledim arkadaşlar. Yeni sezonun ekipman, yani gelen kostüm şeyleri baktık. Bu arada onurlar kısmı geldi arkadaşlar. Onu da bir bakalım, ben size göstereyim. Şimdi bu seviyeyi yükseltmek için artık onurlar kısmı var. Buradan görevleri yaptığınızda bakın seviye ödülleri alıyorsunuz ve seviye ödülleriyle birlikte şuradan seviyeye girdiğinizde bu ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da altını çizmiş olayım. Mini onur geçişi var şu anda. Onu da bakalım. Onayla dedim mesela. Tamam. Buradan siz satın aldığınızda mini onur geçişinden de kostümler satın alarak buradan da devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun seviyeleri var tabi burada. Seviyeleri aldı 10 seviye ulaştığınızda da size bunları veriyor arkadaşlar. Onun haricinde bakalım. Size söylemem gereken bir şey var mı acaba diye bakıyorum arkadaşlar. Yeni sezon sürümü diğer taraftan baktım. Şu an için yeni sezon böyle arkadaşlar. Yeni sezonda ben şu an dereceli de şeydeyim. Elmas 4'teyim. Bir oyun geçmişimize bakalım. Yani her şey biliyorsunuz şeyle ilgili. Ben daha çok ADC oynuyorum. Hani ADC'lerde başarı şansım biraz daha yüksek. Vayne oynadığım zamanlarda da yine iyi şey. Birçok şey takıma bağlı. Hani siz süper de olsanız. Yani ben bu hero'larla ADC'lerle oyun çevirebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz ama maalesef bir büyücüyle veya Vayne'yle falan pek oyun taşıyamıyorsunuz arkadaşlar. Daha çok takıma bağlı. Burada zafer almışız ve burada bu bize ne demek? İyi ADC demek. Yani gümüş ADC şey almış. MVP oldukmuştuk. Yine zafer altın okçuk puanı, altın işte gümüş tankçı, gümüş tank, MVP. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben daha çok birçok hero ile oynadım ama tabii her şeyi biliyorsunuz. Yani biraz oyuncuya bağlı, biraz bize bağlı. Bazen ben hero <laughs> deneyecek oluyorum ama yani denememek daha iyi. Ben bildiğim yoldan şaşıyorum bazen. Başkaları bazen karşı oyuncular alıyor da ben sırf biraz deneyeyim diye ama bazen olmadığı zamanlar oluyor. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi zaten şey videosuyla bu videonun arkasında şeyler gelecek. Heino ile Garo'nun videoları, oynanış videoları gelecek. Onlara bakacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar.